Dostlarım, İstanbul Şişli'deyiz. Eskiden e, Bomonti Bira Fabrikası olan, şu anda Bomonti Ada Kültür Kompleksi olarak bölge halkına, İstanbul'a hizmet veren e, kompleksin e, kültür merkezinin içindeyiz ve size bu merkezin içinde bulunan dünyaca ünlü fotoğraf sanatçımız Ara Güler Üstad'ın e, müzesini, içinde çekmiş olduğu fotoğrafları, kullanmış olduğu ekipman ve makineleri de anlatan güzel bir e, müzeyi size gezdirmek istiyorum. Hadi gelin beraber Ara Güler hocamızın e, fotoğraf müzesini gezelim. Evet, e, müze ücretsiz. Bu Craft Film ve Tiyatro e, Akademisi'nin bulunduğu binanın içinden giriliyor. Aşağıya doğru iniyorsunuz. Hemen alt katta beraber inelim. Oldukça güzel e, dizayn edilmiş. Burası craft e, stüdyoların da bulunduğu, hem sinema hem tiyatro eğitiminin verildiği alandan geçtikten sonra burada hemen e, Ara Güler Müzesi e, giriş standı var. Ara Güler hocamızın burada fotoğrafları e, çekmiş olduğu fotoğrafların basıldığı kitaplar ve albümler satılıyor günlük olarak ve müzeye buradan giriyorsunuz ve ücretsiz dediğim gibi gerçekten çok güzel bir müze olmuş. Biz şimdi size hızlıca burayı gezdireyim. Ana giriş burası. Özgeçmişi var Ara hocamızın. Ee, sağ taraftan devam edelim. Evet. Gün batımlarında hayalimdeki İstanbul ya da bir vapurdur ya bir kuş, geçmişe giden geçmişe uçan Ara Güler şeklinde bir yazıyla başlıyor. Giriş yazısıyla. Renkli fotoğraflar bin dokuz yüz altmış iki yılında, yetmiş sekiz yılında çekmiş olduğu altlarında yazıyor. Genelde e, altmış sekiz elli sekiz altlarında da tarihleri belli olduğu için onları okuyabiliyorum. E, çıkartmış olduğu e, fotoğraf albümlerinden kullanmış olduğu, o zaman biliyorsunuz roller vardı, böyle filmler vardı hatırlarsanız. Şimdiki gibi değildi. Muhtelif İstanbul e, alanına geçtik. Eski tarihi bir hamam ve Ara Güler'in e, nadir e, şeylerinden, portreli fotoğraflarından bir tanesi daktilosu.
Ve burada da siyah beyaz İstanbul'la ilgili birçok fotoğraf karesi var. Tabii yaşayan insanlar, e, yani ellili yıllar, elli dörtlerden e, fotoğraflar da gördüm. Bakın çok ilginç bir kare. Boynunda tam dört adet fotoğraf makinesi. Neden? Çünkü o dönemlerde belki takıp çıkartılan e, zoom şeklinde objektifler olmadığı için e, farklı objektiflere sahip makineleri boynuna takarak böyle çözüm bulmuş bence. Evet, diğer bir bölüme girelim. Burası da İstanbul'la ilgili diğer çekmiş olduğu siyah beyaz fotoğraflar bulunduğu e, diğer hol. Bakın bin dokuz yüz altmış dokuz İstanbul surları, Eyüp, Sirkeci ne kadar görüyorsunuz kalabalıkmış. Bakın mahnalarla o zaman yolculuk yapılıyormuş karşı tarafa geçilirken. Ve altmış dört Eyüp sırtları. Gecekonduların İstanbul'un nüfusunun arttığı dönemler. Bakın birçok farklı fotoğraf. Ee, İstanbul'la ilgili birikmiş olduğu, çekmiş olduğu fotoğrafların kutular içerisine koymuş. bin dokuz yüz elli dört elli beş yazmış ve içinde eski röportajlar gibi fotoğraflar böyle kutu kutu kendisine göre bir arşiv yapmış. Ve Ara Güler'in e, Nikon markalı fotoğraf makineleriyle çekmiş, çektirmiş olduğu kendi fotoğrafı. Evet, buradan tekrar karşı hole gidelim. Giriş holüne. Burası da e, derslerin verildiği, yani e, sinema ve tiyatro eğitiminin verildiği e, akademi olan yerdeydik. Evet. Çok güzel bir yerdeyiz şu anda. Bakın eskiden e, böyle dijital filmler yokken bu tür laboratuvarlarla, kimyasallarla, kağıtlarla, banyoyla böyle karanlık odada fotoğraflar e, imal ediliyordu. E, bakın birçok burada ekipmanı kullanmış olduğu e, ölçü aletleri, karıştırmayla ilgili e, birçok kimyasal, o şekilde solüsyonlar, kağıt banyoları e, anlatıldığı güzel bir karanlık oda bölümü yapılmış.
Evet değerli dostlar, geldiğimiz yere geri döndük. Hemen sağ taraftan gitmiştik. Şimdi çıkarken de size bahsetmiş olduğum eskiden kullanılan aletler, makası, e, filmler, negatif filmler, o zamanki diyalar, mercekler, gerçekten e, kesme makineleri, büyüteçler, birçok zahmetli işten sonra bu fotoğraflar elde ediliyordu. Gerçekten e, büyük bir sanatçı. E, biz de kendisini e, saygıyla anıyoruz. Ruhu şad olsun diyoruz.